Herkese merhaba. Eğitim ve Eğitimcinin kanalı Hocam Bilir kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle uzman ve baş öğretmenlik sınavı dördüncü modül eğitimde araştırma ve Ar-Ge çalışmaları deneme sınavıyla birlikteyiz. Ve bugünkü deneme sınavımız yirmi sorudan ibaret olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, hep birlikte birinci soruya başlayalım. Ne diyor bakalım? Araştırma sürecinde farklı değişkenler kullanılır. Eğer değişkeni sayısı olarak ifade edemiyor, sınıflandırıyorsak buna nitel değişken denir. Buna göre bir. Sınav puanı, iki. Cinsiyet, üç. Doğum yeri, dört. Kardeş sayısı. Hangileri nitel değişkendir? A. bir ve iki yani sınav puanı cinsiyet. B. bir ve üç sınav puanı ve doğum yeri. C. iki ya da iki ve üç cinsiyet ve doğum yeri. D. üç ve dört doğum yeri ve kardeş sayısı. E. bir ve dört sınav puanı ve kardeş sayısı. Evet, bunlardan hangisi nitel değişkendir? Ona bakıyoruz. Evet, burada baktığımızda sınav puanı ve kardeş sayısı nicel değişkendir. Dolayısıyla cinsiyet ve doğum yeri nitel değişkendir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı iki ve üç olacak. İkinci sorumuz, araştırmalarda test edilmek üzere oluşturulan ifadelere ne ad verilir? A. Teori, B. Sayıltı, C. Bilgi, D. Hipotez, E. Değişken. Araştırmalarda test edilmek üzere oluşturulan ifadelere bildiğiniz üzere D. Hipotez diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, projelerin belli özellikleri vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? Yani hangisi projelerin belli özelliklerinden birisi değildir? A. Yeni ya da ek üretim kapasitesi oluşturması. B. Rutin yapılan işlerden farklı olmaması. C. Yürütülmesi için insana ve kaynağa ihtiyaç duyulması. D. Tamamlanmış bir başlangıç ve bitiş tarihinin olması. E. Sonucunda elde edilen değerin sadece bir kere oluşturulması. Evet, üçüncü sorumuzun cevabı da rutin yapılan işlerden farklı farkı olmaması e, özelliği projelerin belli özelliklerinden birisi değildir. Üçüncü sorumuzun cevabı B. Bursa şıkkıdır arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz, temel ihtiyaçların araştırılması, kısıtlı sınırları olan bir problemi tanımlamak, probleme kasıtlı olarak farklı bakış açıları uygulamak, sorgulamayı bir problemin bağlamına ve paydaşlarına göre genişletmek. Verilenler hangisine örnek verilebilir? Yani yukarıda bahsettiğimiz özellikler hangisine örnek verilebilir? A. Yaratıcı problem stratejilerine, B. Bilimsel araştırma basamaklarına, C. Nitel ve nicel araştırma türlerine, D. Projelerin temel amaçlarına, E. Bilimsel etik kurallarına. Maddeleri tekrar edelim isterseniz. Temel ihtiyaçların araştırılması, kısıtlı sınırları olan bir problemi tanımlamak, probleme kasıtlı olarak farklı bakış açıları uygulamak, sorgulamayı bir problemin bağlamını ve paydaşlarına göre genişletmek. Nedir bu arkadaşlar? Yaratıcı problem stratejilerine örnek verilebilir diyoruz. Dördüncü sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Beşinci sorumuz, birden çok işletmenin ve çok kişinin işbirliği yapması, birbirinden farklı fakat birbiriyle ilişkili olan kişilerin görevlere ayrılması, ilk kez yapılacak olan işlerin planlama ve uygulaması. Yukarıda verilen durumlarda hangisine ihtiyaç duyulur? A. Paraya, B. Hedefe, C. Projeye, D. Denetime, E. Vizyona. Evet, zaten bu soruda üçüncü maddeye baktığımızda direkt neye ihtiyaç duyulduğunu bulabiliriz. İlk kez yapılacak olan işlerin planlama ve uygulaması neye ihtiyaç hissettirir? Projeye. Dolayısıyla beşinci sorumuzun cevabı C. Projeye olacak. Altıncı sorumuz, geçerlilik belli araçları kullanarak elde edilen bilgilerin araştırmanın amaçlarına hizmet etmesi olarak tanımlanır. Geçerliğin farklı türleri vardır. Geçerlilik türlerine kapsam, ölçüt, yapı, görünüş hangileri örnek verilebilir? A. bir ve iki, B. iki ve üç, C. üç ve dört, D. bir, iki ve üç, E. bir, iki, üç ve dört, yani hepsi. Geçerlilik türlerine hangisi örnek verilebilir? Kapsam, ölçüt, yapı, görünüş. Bildiğiniz üzere altın sorumuzun cevabı E şıkkı hepsi olacak. Yani bir, iki, üç ve dört. Yedinci sorumuz, yürütülen projelerde ilerleme, değişiklik izleme ve ölçüm yöntemleri düzenli olarak hangi aşamada denetlenir? Buraya dikkat edelim. Düzenli olarak hangi aşamada denetlenir? A. Başlangıç, B. Kontrol, C. Planlama, D. Uygulama, E. Kapanış. Evet. Denetlemeden de anlayacağımız üzere cevabımız B. Kontrol Bursa şıkkıdır. Yedinci sorumuzun cevabı B arkadaşlar.
Sekizinci sorumuz Türkiye'nin güncel araştırmacı veri tabanını oluşturmak amacıyla TÜBİTAK tarafından tasarlanan ve geliştirilen web tabanlı uygulamadır. Bilgi verilen uygulama aşağıdakilerden hangisidir? A. A I B S, B. Rute, C. SAGE, D. Arbis, E. U M E. Evet, buna benzer bir soru daha önceki videomuzda, dersimizde çözmüştük hatırlarsanız. Evet, sekizinci sorumuzun cevabı D. Arbis ya da Arbis olacak arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz Ankara İl Milli Eğitim Müdürü pandemi süreci sonrasında ilköğretimde görev yapan öğretmenlerin dijital yeterliliklerini arttırmaya yönelik olarak bir hizmet içi eğitim planlıyor. Eğitim öncesinde öğretmenlerin dijital yeterliliklerini belirlemek ve eğitim sürecini buna göre planlamak istiyor. Ankara İl Milli Eğitim Müdürü tarafından yürütülecek olan bu çalışma hangi alandaki araştırmaya örnek verilebilir? A. Korelasyonel, B. Nedensel, C. Tarama, D. Deneysel, E. Tek denekli. Evet. Dokuzuncu sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? C. Tarama olacak. Geçelim onuncu sorumuza. Aşağıda verilen TÜBİTAK desteklerinden hangisine öğretmenler sadece katılımcı olarak başvuru yapabilmektedir? Bunun altını çizelim. Sadece katılımcı olarak başvuru yapabiliyor. A. dört bin dört Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları, B. dört bin yedi Bilim Şenlikleri Destekleme Programı, C. dört bin altı Bilim Fuarı Destekleme Programı, D. dört bin sekiz Özel Gereksinimli Bireylere Yönelik Kapsayıcı Toplum Uygulamaları, E. iki bin iki yüz dört yani yirmi iki sıfır dört, D. Lise öğrenciler için iklim değişikliği araştırma projeleri. Evet, cevabımız B. dört bin yedi Bilim Şenlikleri Destekleme Programı olacak arkadaşlar. onuncu sorumuzun cevabı B. Bursa şıkkı. on birinci sorumuz yukarıda verilenler hangisine örnek verilebilir diyor. ClickUp, Wrike, Freedcamp, Active Collab. A. Çevrim içi proje yönetim araçlarına. B. A B destek projelerine. C. TÜBİTAK bilim uygulamalarına. D. Ulusal Ajans yurt dışı destek projelerine. E. Bilimsel proje yazım araçlarına. ClickUp, Wrike, Freedcamp, Active Collab. Evet. Cevabımız A olacak. Çevrim içi proje yönetim araçlarına örnek verilebilir arkadaşlar. on birinci sorumuzun cevabı A, Adana.
on ikinci sorumuz Türkiye Ulusal Ajansı Ekonomi, Eğitim ve Eğitim, Gençlik ve Spor alanlarının hangilerinde Avrupa Birliği programlarını yürütmektedir? A bir ve iki, B iki ve üç, C bir ve dört, D bir, iki ve üç, E iki, üç ve dört. Soruyu tekrarlayalım isterseniz. Türkiye Ulusal Ajansı Ekonomi, Eğitim, Gençlik, Spor alanlarının hangilerinde Avrupa Birliği programlarını yürütmektedir? Cevabımız iki, üç ve dört olacak. Yani eğitim, gençlik ve spor. Cevabımız Edirne şıkkı diyoruz arkadaşlar. on üçüncü sorumuz yukarıda verilenlerden hangisi patentin özelliklerinden biri değildir? bir buluş, iki yenilik, üç sanayiye uygulanabilirlik, dört koruma süresi, beş üretim. A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Evet, patentin özellikleri buluş, yenilik, sanayi uygulanabilirlik ve koruma süresi olacak. Dolayısıyla beşinci maddemiz üretim. Patentin özelliklerinden biri değildir. on üç sorumuzun cevabı E şıkkı olacaktır. on dördüncü sorumuz bilim araştırmaların raporu yazılırken bazı kurallar vardır. Bir bilimsel araştırmada eğer şekil varsa şekilde kullanılan punto hangi puntodan fazla olmamalıdır? A sekiz, B on, C on iki, D on dört, E on beş. Yani bilim araştırmaları raporu yazılırken uyulan kurallardan araştırmada eğer şekil varsa şekilde kullanılan punto hangi puntodan fazla olmamalıdır? Bildiğiniz üzere cevabımız on dört puntodan fazla olmayacak. Cevabımız Denizli şıkkıdır. D şıkkı diyoruz. on beşinci sorumuz girişimcilikle ilgili planlamalar ve faaliyetler kaçıncı kalkınma planında yer almıştır? A yedinci, B sekizinci, C dokuzuncu, D onuncu, E on birinci. Evet, girişimcilik ile ilgili planlamalar ve faaliyetler onuncu kalkınma planında yer almıştır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı onuncu olacak. on altıncı sorumuz bir bilim insanı aynı kültürü paylaşan bir grup üzerinde araştırma yapmaktadır. Buna göre bu bilim insanının hangi türde araştırma yaptığı söylenebilir? A. Durum, B. Eylem, C. Anlatı, D. Etnografi, E. Fenomen, fenomenolojik. Evet, aynı kültürü paylaşan bir grup üzerinde araştırma yapıyorsa ne olacak arkadaşlar? Etnografi türünde araştırma yaptığını söyleyebiliriz. on altıncı sorumuzun cevabı D şıkkı Denizli olacak. on yedinci sorumuz incelemeli patent kaç yıl koruma sağlar? A on, B on beş, C yirmi, D yirmi beş, E otuz.
İncelemeli patent bildiğiniz üzere yirmi yıl koruma sağlar. on yedinci sorumuzun cevabı C yirmi diyoruz. on sekizinci sorumuz, proje yönetimindeki bazı temel unsurlar vardır. Bu temel unsurlar hangi seçenekte bir arada verilmiştir? Proje yönetimindeki temel unsurlardan bahsediyoruz. A. Kapsam, zaman, bütçe. B. Veri, araştırma, kuram. C. Odak, analiz, veri. D. Plan, uygulama, kontrol. E. Giriş, yöntem, sonuç. Evet, proje yönetimindeki temel unsurlar kapsam, zaman ve bütçe olacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A, Adana şıkkı olacak. on sekiz A diyoruz. Evet, on dokuzuncu sorumuz, aşağıdaki projelerden hangisinin yürütülmesi için akreditasyon gereklidir? A. TÜBİTAK projeleri, B. Ulusal Ajans projeleri, C. Avrupa Birliği projeleri, D. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı projeleri, E. Milli Eğitim Bakanlığı projeleri. Evet, hangisinde akreditasyon gereklidir? Bu projelerin hangisinin yürütülmesinde? Evet. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? C şıkkı Avrupa Birliği projelerinde akreditasyon gereklidir diyoruz. on dokuz C. Gelelim yirminci ve sonuncu sorumuza. Avrupa Birliği ortaklık projeleri en az ve en çok kaç ay arasında olabilir? A altı on iki ay, B on iki yirmi dört ay, C on iki otuz altı ay, D yirmi dört kırk ay, E on iki on sekiz ay. Avrupa Birliği ortaklık projeleri en az on iki olacak. En çok yirmi dört mi olacak, otuz altı mı olacak? Evet. Cevabımız C şıkkı diyoruz. En az on iki, en çok da otuz altı ay diyoruz. yirminci sorumuzun cevabı E şıkkıdır arkadaşlar. Bu videomuz, bu testimizde, denememizde burada sona erdi. Cevaplarımız yine her zaman olduğu gibi videomuzun sonunda. Hocam Bilir kanalını unutmuyoruz. Takip etmeyi, sınavlara kadar inşallah birkaç tane deneme çözeceğiz. yüz soruluk karma sorulardan oluşan ve gerçek sınava yaklaşık soruların oluştuğu. Hocam Bilir kanalına abone olup beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmuyoruz. Hepinize şimdiden başarılar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.